Güzel. Canberk'le Elanur dışarıda meşgul. A T V'lerle uğraşıyorlar. Oğlum Gri, gel bakalım gel. Evdeki herkesi tek tek trolleyeceğiz. Gri, pişt, çişin yok mu senin? Gel lan gel. Gel bak sana çişini yapacağın yeri göstereceğim. <laughs> Oğlum bir haftadır tatildeyiz ve tatildeki herkesin tatilli burnundan getirmeye karar verdim. Gel Gri gel. Burası Ela'nın odası. Aynı zamanda Canberk falan da yatıyor burada. Anlamadım yani ne işler. Daha gelir bir hafta oldu. Ne ara tavladın Canberk Ela'yı, neyse. Yani konumuz şimdi Gri'nin buraya çıkması. Gri gel oğlum gel. Tuvaletin yok mu senin? Şşş, tamam sakin ol oğlum, sakin ol. Lan Fatma duyacak lan, sus sus. Hadi hadi tamam, işeyeceksen buraya işe. Gri işe oğlum işe. Çişesi nasıl yapılır ya? Şarıl şarıl şarıl. Ah, işe oğlum işe. <laughs> Canberk'le Ela bu yatağa geldiklerinde acaba ne hissedecekler? Oğlum çok iyi lan, çok iyi. İşe Gri, işe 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 işe. Sal. Ay tamam o zaman Canberk'i, ben de müsaadenle içeriye geçeyim bari. Yani malum bayağıdır böyle kafam dönüyor bulanıyor. Birazcık uzanacağım. Son yaşadığım travma bana iyi gelmedi. Aa, tamamdır Ela'cığım tamam. Git uzan. Zaten birkaç saat sonra da gideceğiz, A T V gezisine çıkacağız. O zamana kadar iyice dinlen, tamam mı? Ela bu arada sana seni se... Yine diyemedim ya, yine diyemedim. Ama çok yaklaştın Canberk, çok yaklaştın. Bir gün Ela'ya onu sevdiğini söyleyeceksin. Aynı yatakta yatabiliyoruz ama hala onu sevdiğimi söyleyemedim. Bir sıkıntı oldu. <laughs> Tövbe estağfurullah. Lan ben oraya nasıl çarptım, tövbe yarabbi. Neyse. Hadi bakalım. Şurada birazcık ağırlık kaldıralım. Vücut geliştirme önemli. Vücut geliştirme yaparsanız ne olur? Kızlar size hasta olur. Hoppa. Vücut geliştirme yapacağım. Evet. Vücut geliştirme. Şimdi dumbbell'lara abanma vakti. Şimdi değilse ne zaman Canberk ha? Gri gel buraya, gel buraya, yeter tamam. İtfaiye hortumu gibi işiyorsun tamam. Şşt, tamam, bırak şunu bırak. Ela geliyor, Ela geliyor, Ela geliyor. Ayak sesini duyuyorum. Şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç. Ela geliyor oğlum, Ela geliyor, Ela geliyor. Duymaması lazım. Gri ne işedin ya, ne işedin? Şşş, Ela gitti, Ela gitti. Yatak odasına girdi. Lan Gri, neredeyse suratıma işiyordun, Allah kahretmesin. Güzel. Bakalım ne tepki verecek. Ay inanılmaz yorgunum. Çıkayım da şuraya biraz yatayım. Ay. Ay. Ay bu koku ne? Süleyman! <laughs> Delirdi delirdi, kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Koş. Allah kahretmesin, koş koş Gri koş. Vallahi yakalanmadık, vallahi yakalanmadık. <laughs> Ya yeter Süleyman ya, yeter ya. Bir haftadır köpeğini yatağımıza işitiyorsun. Süleyman! Yeter ya yeter. Tatili cehenneme çevirdin. Hadi oğlum hadi oğlum Gri, git gez git gez. Yakalanmayalım Ela ablana. <laughs> Güzel. Ela'yı trolledik. Sırada Canberk var. Sanırım spor salonunda ağırlık kaldırıyor. Bir iki, bir iki, bir iki. İşte böyle Canberk, işte böyle. Ela'yı tavlamak istiyorsan böyle. Sen aslansın, kaplansın. Canberk, iç sesini kimse duyamaz. Ela'ya acayip aşıksın, tamam mı? Ne yapıyor lan bu kendi kendine, bir sağa bakıyor bir sola bakıyor. Deli mi ne lan? Galiba kendi kafasında konuşuyor. Canberk, madem kendi kafanda konuşuyorsun, o zaman kendi kafanda da ben sana seslendiğimde Ela gibi bakarsın. Şimdi şöyle Canberk'in geleceği yola bolca benzini döküyoruz, tamam mı? Ondan sonra benzinin kurumasına izin veriyoruz. Benzin kuruduğu zaman yerde acayip bir yağ bırakır. Bunu unutmayın. Çünkü benzinin içinde böyle garip bir yağ var. O yağ sayesinde yerler aşırı kaygan olacak. Mesela şu an ben adım atarsam whoop, gördünüz mü? <laughs> Anında düşerim. O yüzden Canberk bunu bilmiyor. Şimdi Ela taklidi yapacağım ve Canberk'i düşüreceğim. Bir, iki, bir, iki. Acayip kaslanıyorum var ya, acayip kaslanıyorum.
Canberk.
Ha? Ela mıydı lan o bağıran? Canberk gelsene. Canberk, ben Ela. <laughs> İnanacak bakalım. Canberk. Canberk aşkım, ben yatağa... Lan bir dur, yatak deseydim bari. Ela, Ela senin için hemen gelirim Ela. Ela, Ela. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ela, Ela gelemiyorum, gelemiyorum. Ela. Allah'ım yürüyemiyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Lan Canberk. Lan, lan Süleyman, Süleyman. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Süleyman. Benim Canberk ben. Yere benzin döktüm lan keriz, gelemezsin ki. <laughs> Lan Canberk. <laughs> Kaydıkça kayıyor. <laughs> Allah belanı versin Süleyman. <laughs> Görüşürüz Canberk. Görüşürüz. <laughs> Yemin ediyorum ne trolledim var ya. Sakın söylemeyin kızlar, sakın söylemeyin. Eee, bizde söyleyecek kalbi var Süleyman. Şuna baksana. Yüzemiyorum, yüzemiyorum. Nasıl yapacağım kız anlamadım Fatma. Ay hayatım sakin ol ya, sakin ol. Panikliyorsun şu an, panikliyorsun. Bir sakin olur musun hayat? Ben bu kızın adını yine unuttum. Senin adın neydi hayat? Oğlum şu kızın adını niye sürekli unutup duruyorum lan ben? Ne koymuştum lan bu kızın adını? Allah Allah lan. Hakikaten bu kadar G T A beşte ismini unuttuğum bir karakter olmamıştı. Neyse bir giriş yapalım. O arada ben onun ismini hatırlarım. Gizem miydi? Gözde miydi? Murat? <laughs> Yok anasının. Tövbe estağfurullah. Ne koydum hatırlamıyorum ya. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat moduna devam ediyoruz. Aa, ilk defa Ateş'i de Süleyman'ın hayatı demedim. Ve arkadaşlar bugün bölüm acayip manyak başladı. Çünkü gördüğünüz gibi Süleyman bütün arkadaşlarına şakalar yapıyor. Ve arkadaşlar bu şaka haftalardır devam ediyor. Hatta bakın Canberk'in kaymaları bile devam ediyordur. Canberk hala kayıyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün tatile geldiğimiz villadayız ve Canberk'in süper villasında herkesin canını burnuna getirmiş durumdayız. Arkadaşlar herkes Süleyman'dan nefret ediyor. Çünkü Süleyman aralıksız herkesi trollüyor. Manyak birisi oldu resmen tatilde. Süleyman'ın şakacı yönünü de öğrenmiş olduk. Lakin arkadaşlar bugün öyle bir şey yaşayacağız ki belki de çok büyük bir ders alacağız. Bakalım neler olacak. Başlıktaki ve kapaktaki olay neymiş? Neler yaşanacak? Bu arada kızın adını hatırladım, Gülsüm. Oğlum şu kızın adını yemin ediyorum bak bu zamana kadar hiçbir karakterin adını unutmadığım kadar unuttum. Ya arkadaşlar aklıma gelmiyor bu kızın adı benim. Yemin ediyorum Gizem falan diyesim geliyor. Bilmiyorum niye acaba. Bakalım neler olacak. Hadi izleyip görelim. La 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 la. Hazırım vallahi. Şöyle güzel bir A T V turuna çıkalım. Bakalım arkadaşlarım da hazır mı? Arkadaşlar ben hazırım. A T V turuna çıkabiliriz. İşte benim canım arkadaşlarım. Hepsinin yüzü sirke satıyor. Ne oldu ya? Hayır olsun. Ne olsun Süleyman? Ne olsun? Senin yüzünden idrara bulandım. Köpek idrarına. Allah Allah. Benimle hiç alakası yok. Gri işemiş mi yatağına? <laughs> Söylerim bir daha yapmaz. Kanka. Hadi onu öyle geçiştirdin. Peki ya benim yoluma benzin dökmen? Ha? Sonra da Ela'yı taklit edip beni çağırman. Süleyman. Düş düş geberdim orada. Ya kafamın üstüne düşüp ölseydim? Ya Canberk senin kafanın üstüne düşüp ölmen çok mümkün değil. Çünkü sende kafa yok yani. <laughs> Şaka lan şaka. Tamam tamam Allah Allah. Ya biraz şakalaşalım dedim oğlum ya. Renk katayım dedim ya. Ne var yani, tatil sıkıcı geçiyor. Süleyman bir daha renk katacağın zaman kendi üstüne renk kat, tamam mı? Benim yatağıma idrar yaptırıp köpeğini orada dışkılatma. Bak yemin ediyorum yıkandım. Hala kokusu geçmedi üstünden. Canberk bir koklasana. Kokuyor muyum idrar? Koklayayım Ela'cığım, koklayayım bakayım. Böyle de başka bir yeri kokluyormuş gibi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ee, yo gayet güzel kokuyorsun. Ulan Canberk sayemde Ela'yı kokluyorsun. Daha ne istiyorsun lan he? Daha ne istiyorsun? Ya tamam şaka bir yana. Arkadaşlar birazcık şakanın dozlarını şey yapmış olabilirim ama gerçekten gülelim eğlenelim diye ya. Allah Allah yüzünüz gülsün tamam şaka. Bak yapmam bir daha, istemiyorsanız yapma. Ay Süleyman duşta yani banyo şampuanın yerine köpek idrarı koyduğun ve Canberk'in saçlarını mahvettiğin o günü hatırlıyorsun değil mi? O gün de yapmam demiştin. Ee, Fatma o birazcık şeydi ya. Tamam. Tamam yani biraz fazla abartmış olabilirim ama arkadaşlar lütfen A T V turuna çıkacağız biz ya. Biraz mutlu olun ya. Ha? Her şey tam değil mi? Çantaları falan yüklediniz. Kamp yaparız ya. Vallahi var ya, Süleyman buraya geldi geleli mantıklı söylediği tek şey bu oldu.
Arkadaşlar bence de kamp yapalım. Geceyi ormanda geçirelim. A T V'lerle gidiyoruz hazır. Bence dönmeyelim. Yalnız Süleyman kanka. Ya biz gençler olarak şöyle biraz diyoruz hani fişte suyu falan içelim anlarsın ya, bira mira. Ya mutfakta kaldı. Onları getirebilir misin kanka? Kasa kasa vardı da. Ya her şeyi yükledik, bir onlar kaldı. Getiririm Canberk. Ne demek dostum? Getiririm tabii ya. Sizler benim arkadaşımsınız. Siz bekleyin. Siz fişte suyu içeceksiniz de ben getirmez miyim hiç ya? Allah Allah. Ben sevmiyorum biliyorsunuz. İçki miçki benim aram yok ama siz içiyorsanız da karışmam yani. Ulan ne trolledim kerizleri ya. Üstüne bir de affettiler. <laughs> Sanırım şunlardan bahsediyorlar. Onları bir kutuya doldurup götürmek lazım. Etrafta kutu var mı acaba ya? Dur lan, nereye koyuyordu Canberk bu kutuları? Neler var burada? O ne lan? Boy uzatma ilacı mı? O, o ne oğlum? O, o nasıl bir şey lan? Boy uzatma ilacı. Neyin boyunu uzatıyor? Ay Canberk, yani vücut geliştirme sende o kadar belli oluyor ki yani. Ay uzun boylu olmanın avantajları ya. Yemin ediyorum çok yakışıklı görünüyorsun. Aa, teşekkür ederim Fatmacığım, teşekkür ederim. Evet ya, uzun boylu erkek çekiciliği diye bir şey var. Yani <laughs> Allah bağışlasın, boyum çok iyidir ya. Herkesten uzunumdur yani. Uzun boylu olmak aşırı avantaj yani, aşırı. Ulan vay köpek Canberk vay. Demek böyle uzun boylu oldun ha? Ulan bir de hava atıyor genetik menetik diye. Ulan boy uzatma ilacı. Ulan ben de diyorum bu çocuk niye sürekli uzuyor? Oğlum Canberk'in kendine sakladığı bir boy uzatma ilacı varmış lan. Alo, ben burada kısayım, saksıdan bile küçüğüm. İnsan arkadaşıyla paylaşmaz mı lan? Ama sen bekle Canberk, sen bekle. Ben bu ilacı içmez miyim lan? İçmez miyim? Yalnız bunun şişesi biraz şey göründü bana. Yani ne bileyim, baksanıza. Oğlum elle yazılmış gibi lan. Tövbe estağfurullah. Yok yok, gerçek herhalde ya. Gerçek olmayan ilacı buraya niye koysun oğlum Canberk, değil mi? Gerçek. Süleyman kanka, kutuları bulamadıysan ocağın altında. Vay seni köpek vay. Ulan bunu niye burada saklıyorsun ha? Niye burada saklıyorsun? Şunu şuradan alayım ben. Hoppa. Gel bakayım gel. Heh. Lan Canberk oğlum sen nasıl bir köpeksin lan he? Madem elinde bundan var. Niye arkadaşınla paylaşmıyorsun lan Canberk? He? Beni hizmetçi gibi kullanacak olmasan böyle bir ilacın varlığından haberin bile olmayacak Canberk. Yani kızlar, Allah vergisi bir şey işte. Allah... Süleyman sen... Sen onu nereden buldun ya? Sen... Sen nasıl buldun onu ya? Canberk seni hain köpek. Elinde boy uzatan bir ilaç var ve bana vermiyorsun demek ha? Kızlar, Canberk'in nasıl uzun boylu olduğunu buldum. Bu elimdeki İlaçtan içerek boyu uzamış kızlar. Sizi de kandırıyor. Bakın ben nasıl uzayacağım görün. Ay Süleyman, hayatım bilmediğim bir şeyi içmeseydin keşke. Harbiden ha Süleyman. İçmeseydin keşke, içmeseydin. Bilmediği bir şeyi içer mi insan? Ha, bu kadar kolay yani atlanır mı? Ya niye içmeyeyim kızlar, niye içmeyeyim? Canberk köpeğinin yıllarca bizden sakladığı boy uzatma iksiri bu. Arkasında yazıyor. Boyunun diyor anında hemen diyor uzamasını ister misin? Bundan diyor günde bir şişe bitir diyor. Canberk böyle uzamış. Ben de ne zamandır uzamayı bekliyordum. Bakın ben şimdi garajın tam burasına geliyorum, tamam mı? Şu siyah çizgiye. Göreceksiniz kızlar. Yarın kamptan döndüğümüzde aşırı uzun olacağım. Aşırı. Canberk git kutularını da kendin getir fakir köpek. Ben öndekine biniyorum ve gidiyorum. Sanırım bunu sürerken de içsem bir şey olmaz. Yani sonuçta alkol değil bir şey değil ya. Tamam kanka, ben ben kutuları kendim getiririm de sen onu bulmayaydın iyiydi ya. Nereden buldun benim boy uzatan efsane iksirimi ya? Allah Allah. Allah Allah. Hadi gidelim Fatma gel. Ben de sana A T V sürmeyi öğreteyim. Sen yüzmede iyiysen ben de A T V'de iyiyim. Babam beni küçükken hep A T V'de gezdirirdi. Atla. İzle şimdi. Seninle ne maceralara çıkacağız. Fatma! Benle gelseydin ya ya. Fatma! Beraber gitseydik ya. Bu içtiğim şeyden korkuyorsan korkma ya. Alkol değil bir şey değil. Kokusu biraz sidik gibi ama yani bir şey yok ya. Ay yok. Sağ ol Süleyman, sağ ol. Ben almayayım. Yani şimdi ne olur ne olmaz. Boy uzatan iksir yazan bir şeyi içmek de ne bileyim yani akıl kârı bir şey değil. Ya ne olacak kızım ya? Boyum uzayacak boyum. Sen yarın var ya yanında filinta gibi bir doksan delikanlı görmek istemiyor musun? Ay geceyi acillerde geçirmek istemiyorum diyelim. Kaza maza yaparsın Süleyman, ben korkarım. Tamamdır gençler. Nevale'yi paketledim. Hadi gidelim, gel Ela'cığım gel. Süleyman önde benim olmam lazım. Yolları ben biliyorum. Sen mi liderlik edeceksin sanki? Şunu şöyle arkaya koyalım. Atla Ela'cığım atla. Süleyman gel gel bir araç değiştirelim gel. Süleyman bak benim önde olmam lazım. Ela dur, garaj kapısı açılsın bir. İçine gireyim sen öyle bin. Süleyman beni takip et. <laughs> Ela niye eziliyorsun Ela? Kaslı erkeksi vücudum altında eziliyor resmen kız. Atla atla. Süleyman kanka offroad yolunu ben biliyorum gel. Kamp yapacağımız yeri ben biliyorum gidelim. Lan Canberk çekil lan önümden geri zekalı. Sen nereden bileceksin yolu? Ne oluyor lan? Kafam mı güzel olmaya başladı ha? İlaç mı işe yarıyor acaba? Dur dur biraz daha açayım.
Canberk. Tamam hadi sen sür sür. Sırada Canberk, geliyorum ben. Hadi gidelim kızlar. Yürüyün yürüyün yürüyün. A T V turu vakti. Canberk. Oğlum bu senin boy uzatma şeysi sayesinde aşırı uzun olacağım. Aşırı. Oğlum kafam çok güzel oldu lan. Bu niye kafayı güzel yapıyor ki? Sanırım kafadan uzatmaya başlıyor boyu. Şimdi anladım. Canberk! Bekle bekle geliyorum. Geliyorum. <laughs> Boyum uzayacak lan bugün. Boyum uzayacak. bir doksan olacağım. Yavaş yavaş gelin kankalar. Yavaş yavaş gelin. Burada yol biraz sıkıntı. Süleyman! Ne yapıyorsun kanka? Yavaş gel yavaş. Süleyman'ın kafayı iyice gitti. Boy uzatma iksirinden. Gel Süleyman gel. Lan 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 lan. Oğlum düşeceksin. <laughs> Süleyman. Dikkatli kanka. Kızlar. Dikkatli dikkatli. Fazla oynamayın aman diyeyim. Ya tamam bak Gülsüm. Sen A T V'den anlıyorsun da o kadar da abartma. Yavaş gelin. Sakin sakin gelin ya. Sakin sakin. İşine bak Canberk. İşine bak. Ben size yetişirim. Merak etme. Süleyman size yetişiyorsa ben her türlü yetişirim. Ey yavrum ey. Sıkı tutun kız Fatma. Ay sen manyak sürüyor musun ya? Gülsüm yavaş. Merak etme. Benim babam sekiz yıl boyunca bana A T V dersleri verdi. <laughs> Siz desiniz ki be. Çoluk çocuk. Ey yavrum ey. Sıkı tutun Fatma. Ya yeter, böbrek taşı düşürdüm. Yavaş Gülsüm. Tamam tamam kız dur. Südüklü ne korktun? Süleyman. Süleyman iyi misin ha? İstersen seni kucağımda götüreyim Süleyman.
Boyum uzuyor.
Süleyman uçuyor. Yavaş Süleyman yavaş gel. Dikkatli gel. Canberk burayı çok mu aradın lan ha kamp yapmak için? Ne biçim bir yer oğlum burası? Dağlık bayırlık tövbe estağfurullah. Bizi burada kesseler. Süleyman hayatım. Süleyman düştü. Ay hayatım mı? Yani şey arkadaşım diyecektim. Süleyman gel gel. Kaybolma gel. Yavaş yavaş gel. Buralar da değişikmiş ha. Canberk buralar güvenli mi lan? Ayı mayı çıkmasın sonra. Ha? Güvenli mi?
Hayatımız ziyan, babalar firar. Woohoo! Geldim. Ne yapıyoruz? Burada mı duruyoruz? Vay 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 vay. Ne manzara var be. Buraya karşı içilir. Boy uzatma ilacı yani.
Ay Süleyman yeter. Allah Allah çok içtin ya çok içtin. Hayatım bak vallahi bilmediğim bir şey yani. Canberk'in öyle boy uzattığını falan sanmıyorum. Süleyman boy uzatan ilaç diye bir şey yoktur.
Vardır Fatma vardır. Canberk gibi bir hıyarda her şey vardır.
Fatma bak şimdi göbek deliğine anca geliyorum ya. Sabah uyanınca sen benim göbek deliğime anca geleceksin.
Süleyman, ben bir yetmiş beşim.
Ben de iki metre olacağım. Göreceksin Fatma. Göreceksin. Batsın mı dünya? Oğlum benim niye kafam güzel oluyor? Bir yandan da midem bozuluyor gibi. Bir dakika lan. Of, benim çalıya ihtiyacım var ama biraz daha içeyim en iyisi. Oy. Çalı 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 çalı. İlaç işe yarıyor galiba. Oy.
Ay Süleyman. Süleyman iyi misin? Süleyman.
Ay. Osuruğunun sesini duydunuz mu?
yedi kilometre öteden duyulmuştur. Ne oluyor böyle Süleyman'a?
<laughs> Süleyman bugünü çalılarda geçirecek. Çalılarda. Şöyle kenara çekelim. Gel Ela'cığım gel. İntikamımızı aldık gel. Yemin ediyorum var ya, bak ellerim çarpılmış gibi kaldım heyecandan. İntikamımızı aldık Fatma.
Ay Canberk, sen ne intikamından bahsediyorsun? Ne diyorsun? Siz niye gülüyorsunuz ya? Ay. Süleyman iyi misin?
Fatma! Fatma tuvalet kağıdı var mı Fatma? Durmuyor yemin ediyorum, şelale gibi Fatma.
Ay tuvalet kağıdımı yanımıza hiç almadık ki biz Süleyman. Evden çıkarken yaptık ya, gelmez diye düşündük. Sabah da zaten eve dönecek. Arkadaşlar tuvalet kağıdı aldık mı biz?
Yo, almadık. Ben sadece ıslak mendil aldım. O da yani bir taraflarım terlediğinde silmek için. <laughs> Süleyman! Nasıl oluyormuş kanka şaka? Ne diyorsun lan Canberk? Ne diyorsun? Uf, lan! Motoru bozdum. Motoru! Ya Süleyman ya. Motoru bozdun tabii. <laughs> Keriz! Üstünde boy uzatma ilacı yazan bir şeyi niye içersin ki? Süleyman, onu Ela ile ben doldurduk. Hem de özel bir karışımla. İşe aslanım, işe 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 işe. <laughs> Güzel güzel. Doldur gri doldur. Gördün mü Ela? Eski bira şişesinin üstüne yalandan bir boy uzatıcı yazdım. Şimdi onu içkilerin arasına koyacağım. Ve Süleyman'a diyeceğim ki kanka mutfaktan git içkileri getir bizim yerimize. Ondan sonra var ya Ela, o onu gördüğü gibi içecek keriz gibi ve akşamına fena cırcır olacak. Ay Canberk nereden geliyor böyle şakalar aklına? <laughs>
Ay sadece hayvanın idrarını içirmeyeceksin değil mi Canberk?
Ya yok kızım, olur mu? Ölür mü ölür Allah korusun. Yani içine biraz da bira dolduracağım. Hayvan dibine doldursun. Ben üstüne biraz bira koyacağım. Sonra çalkalayacağım onu. <laughs> Süleyman hem kafayı bulacak hem de gece boyunca cırcır olacak ve Fatma ile çadırda kalamayacak. Fatma da onu yanından atacak. Süleyman cır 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 boyuna gece boyunca sıçacak. Canberk! Canberk! Canberk Allah belanı versin. Bu yapılır mı lan? Yapılır mı? Canberk! Canberk oğlum ben ben her yeri renkli görüyorum. Allah'ım. Canberk. Canberk Allah belanı versin.
Çadıra ihtiyacı olan varsa ben çadırımı kurdum. Canberk.
Hadi gidelim Ela'cığım. Hadi gidelim. Biz de çadırımızı kuralım. Oha! Sen oraya nasıl kurdun kız Gülsüm? Manyak yemin ediyorum manyak. <laughs> Şunu şöyle orta bir yere almayalım. Kenara çekelim de ne olur ne olmaz. Heh. Yani sonuçta Süleyman'ın. Gel bakalım Ela. Biz de şöyle kendimizi uzak bir yerlere atalım. Fatma! Eminim sen Süleyman'la kalmak istemezsin. Fatma, Fatma merak etme. Ben şimdi çadırımızı kurup birlikte yatacağımız yer. Of. Fatma.
Ay, ay Süleyman. Ay, altına mı yaptın?
Seninle kalacağıma ölürüm. Ay Gülsüm. Gülsüm çadırında yer var mı? Kapında köpek gibi yatarım ama Süleyman'ın yanında yatmam.
Var var gel. Süleyman keriz olmayacaktın. Ben sana dedim içilmez.
Fatma. Fatma. Fatma yapma. Bırakma beni. Canberk. Canberk. Böyle iş olur mu lan? Böyle şaka yapılır mı?
Kanka bunu bize diyecek son kişi sensin. Gözünü seveyim git biraz uzaklarda otur kanka. Allah aşkına şuna bak, her yeri batırdın.
Çalı dibine falan git oğlum, çalı dibine. Pantolondan nasıl düşürüyorsun onları anlamıyorum. Canberk, bunun intikamını senden alırım. Alırım. Ulan var ya. Ulan. Oğlum ben iyi değilim lan. Her şeyi renkli falan görüyorum. Allah'ım ölmem değil mi lan? Ölmem. Of, çalıların içine gitmem lazım. Çalıların içine. Midem çok kötü. Hala da elimde şişe yatmadım ha. Allah'ım. Allah'ım.
Canberk!
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gör, ne oluyor lan? Oğlum hava birden karardı. Allah kahretmesin. Süleyman'a çok kötü günler bekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün G T A beşte gerçek hayat modunda manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Süleyman'ın eşek şakalarıyla videoya başladık. Ve videonun sonunda Süleyman'ın bu şakaları yapmaması gerektiğini çok acı bir şekilde öğrenişini izledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son gülen iyi güler muhabbeti oldu ve Canberk Süleyman'ı fena halde trolledi. Boy uzatan ilaç yerine bildiğiniz Green'in idrarı ve birazcık birayı karıştırarak iğrenç bir içecek hazırlamış ve onu Süleyman'a kana kana içirtti. Arkadaşlar Süleyman'ın ooo motor fena bozuk.
Süleyman'ın artık hiçbir şansı yok. Acaba ne zaman iyileşecek? Hep birlikte göreceğiz. Lakin bugün olmayacak kesin. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağı... Ne oluyor oğlum? Ne biçim karardı hava birden? Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Behçet, seninle anlaşmıştık. Seninle anlaşmıştık. Anlaşmıştık.
Oğlum babacım. Hala Kratos amcanın bize ihanet ettiğini düşünüyor musun? Rottweiler'larla dövüşüyor. Koş! Koş, yardım etmemiz lazım. Koş! Kratos amca! Geldik oraya. Geldik! Ulan! Ulan bu Terminator! Terminator! Oraya lan! Kratos amcamı rahat bırakın lan! Rahat bırakın! Baba! Saldır baba saldır! Kratos amca! Oraya ne oluyor burada? Ne oluyor? Sen... Sen bu hayvanlarla niye buluştun Kratos amca? Terminator abi vurma bana!
Terminator, yeğenim. Abi, inanamıyorum. Sizin burada ne işiniz var? Beni nasıl buldunuz? Allah'ım. Beni mi takip ettiniz yoksa?
Ettik tabi Kratos, ettik. Etmez olur muyuz? Hepsi benim fikrimdi zaten. Dedim ki Terminator'e, Kratos'u bir takip edelim. Başı belada herhalde. Gariyam. Tam olarak öyle demedin ama olsun babacığım, olsun. Orayam. Kratos amca, bu Rottweiler'larla burada ne işin var senin ya? O arkadan avlayan kim lan? Ne oluyor lan, ne oluyor? Kafesin içinde biri var. Orayam. Bu kim lan? Bu kim Kratos amca?